Merhaba, Matematik Bizi Seviyor projesinden ben sınıf öğretmeni Candan Kilbul. Çocukların her zaman karıştırdığı onluk bozarak çıkarma işleminin kısa yolunu ve kolay yolunu size öğretmeye çalışacağım. Şimdi örneğin 40 sayısından 27'yi çıkaralım. Biliyorsunuz komşuya gidip bir onluk almamız gerekiyor. Fakat çocuklar oldukça zorlanıyor. Bunun basit bir yolu var. Her iki sayıdan da bir çıkarıyorum. Bu 2 de olabilir, 3 de olabilir ama ben hemen 1 çıkararak daha kolaylaştırmak istiyorum. 40'tan 1 çıkardığımda 39, 27'den 1 çıkardığımda 26. İşlemimizi yapalım. 9'dan 6 çıktı 3, 3'ten 2 çıktı 1. Burada yapmış olsaydık yine aynı sonuç elde edecektik. Fakat komşuya gidip bir onluk almamız gerekecekti. 3 basamaklı sayılarda da bu aynı. Yine yukarıdaki sayımız 400 olsun. Aşağıdaki sayımız da 256 olmuş olsun. Her iki sayıdan 1 çıkardığımda 399, 255 çıkaralım. 9'dan 5 çıktı 4, 9'dan 5 çıktı 4, 3'ten 2 çıktı 1. Burada yaptığımızda da yine aynı sonucu elde ediyoruz.